Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre ardından gene bir korku oyunu oynuyoruz. Oyunun adını ben de bilmiyorum. Girdiğimiz zaman geleceğim. Evet arkadaşlar, oyun galiba açılıyor. Arkadaşlar biraz hastayım. Ay, yeter arkadaşlar, oyuna giremedim bir türlü. Heh. Tek oyunculuk. Kolay oynayacağım arkadaşlar. İlk kez oynadığım için bilmiyorum oyunu. Arkadaşlar bu bu videoya il biraz fazla like atarsanız Roblox ismimi göstereceğim. Arkadaşlar saçım nasıl olmuş? Durun yüzümü açayım. Saçım nasıl olmuş arkadaşlar? Neyse biz oyuna dönelim. Kapattım saçımı. Evet arkadaşlar biraz hastayım. Ne yapıyoruz? Allah bir yere gitti. Oyunun sesi çok fazla arkadaşlar. Bu ne? Şu adama gidemiyor mu? Arkasından geçtim. Kolay yazıyor orada. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Enter name adını yaz diyor. Yazdım. F yazdım yanlışlıkla. F yazdım arkadaşlar. F yazamadım. F yazdım. F yazdım. Adamın adı Bayi. Ne yapacağız? Bir canlı dayanır, iki blanka. Bu ne ya? Allah, adam bana silah sıkacak. Mermisi boş. Ben ne yapacağım? Aldım. Atla Bayi. Ben bunu vururum. E, mermi yokmuş arkadaşlar. Vuracak galiba beni bu sefer. Vuramadı. Vurdum arkadaşlar. Bir tane canı gitti. Bir, te- bir kere daha deniyorum. Vuramayacağım galiba. Vuramadım. O beni vuracak mı arkadaşlar? Eğlenceli geldi bana nedense. Bir kere oynarım belki. Evet. Tekrardan arkadaşlar vuracağım onu. Deneyeceğim yani. Vurdum mu? Vuramadım.
Evet arkadaşlar. Vurdum bu sefer. Ne oldu mesela, ben bitirdim bunu. F wins, kazandım. Evet, başka nereye gideceğiz? Aa, ikinci round da var. Tamam, ikinci roundda oynayalım bakalım. Ya adımı Efe yazamadım arkadaşlar, F yazdım. Ya çocuk gibi lan arkadaşlar, kafası var canavar. Canavarın kafasında çocuk şapkası var. Bu ne? Tu iki tane items gelecekmiş. Testere geldi. Bu ne işe yarıyorsa. Başka ne gelecek? Kelepçe geldi. Ben bunu kelepçelerim silahla kafasına zank diye vururum. Adam elmayla kola çıkmış. Ne yapacak ki onları? Ben şu adamı kelepçeleyebilir miyim? Aa, kelepçeledim. Ay, adam kelepçesini aldı. Arkadaşlar kendini kelepçeledi adam. Oyun kasıyor. Vurdum arkadaşlar. Oyun kasıyor. Bir tane canı gitti. Hı, tamamdır. Bir daha bizde. Deneyeceğim ama olmayacak. Olmadı galiba. Olmadı arkadaşlar. Heyecanla bekliyorum. Allah, elma ye. Lan arkadaşlar canı arttı ama bana ne, ben bilmiyordum. Ya adam kola da içti Rıza abi. Boş yere boş yere yaptı. Arkadaşlar vuruldum mu, vuramadım. Bu sefer vurduk galiba, işte bu. Bir tane canını götürdüm. Testere kullanacağım. Şimdi vuruyorum onu. Tekte mi vuracağım mesela? Yo. E ben orayı niye kestim o zaman? Ne işime yaradı? Arkadaşlar çok saçmaydı bu. Item geldi galiba gene. Evet, gene kelepçe. Ben bu kelepçeyi sevdim, güzelmiş. Bir daha kelepçe. Ya sevdim diye niye hep bana veriyorsunuz? Hmm, arkadaşlar vuramaz. Ben kelepçeleyeceğim gene. <laughs> Adama can çıkmamış. O zaman ben bunu vuruyorum tekte. Ya vuramadım. Hı. Bir daha vuracağım. Al bakayım. Çık çık. Bye bye. Ya bu ne arkadaşlar? Adam adam açtı.
E, ne oldu arkadaşlar? Bekliyorum ben. Kelepçe. Arkadaşlar. Dur, evet arkadaşlar, orada oyundan beni attığı için üstüne tekrardan bir korku oyunu. Ama bu sefer Poppy Playtime Chapter üç çektim. Arkadaşlar uzun gözüküyor ben oyuna girerken, bakın üstünde bir şey yazıyor. Oyun başladı. Arkadaşlar oyun bozuldu galiba. Devam ediyoruz arkadaş. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an oyun biraz gidik. Yeşil elim gözükmüyor. Oyun kasıyor arkadaşlar. Şuradan yeşil elim geldi arkadaşlar. Düşeceğim. Düşmedim. Devam ediyoruz. Arkadaşlar buna özel video çekebilirim derken düştüm. Hayır. Şuraya atla. Arkadaşlar atlayamadım. Aa, indim burada. Oyun dışına attı beni. Kurtarın beni. Arkadaşlar oyunun dışına düştüm. Bir oyunu bozmadığımız kalmıştı. Oyunu da bozdum. Neyse arkadaşlar, buna özel video çekebilirim belki. Bugünlük videom bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.